Şeyden alamıyorum. Konuşma da ciğer ver hadi.
Ciğer kaynak!
Gel, gel buraya gel.
Üf, Allah kahretsin be!
Evet.
Buyurun efendim.
İki kişilik bir oda.
Lütfen şunu doldurun.
Kalem verir misiniz?
Daha ne olsun? Paraysa para, boy poz, asalet, sen kalk burada otur!
Hmm, o dediklerin bana göre değil biliyorsun. Hmm. Başlıyor.
Ne başlıyor?
Pembe panter.
Pembe... Ne? Pembe... Sen geç şöyle, sen geç şöyle, bana fenalık geldi pembeden pembeden.
Heh, sanki oradan görmeyeceksin.
Vay Hasan, sen ha?
Oh, Salim abiye bak! Sen ne arıyorsun burada?
Ha?
Ha? <laughs>
Asıl sen ne arıyorsun burada?
Otur hele. Ciğerci Ökkeş'i tanırsın.
Ha öyle mi? Merhaba Ökkeş'a, nasılsın, iyi misin?
Yak bakalım.
Eyvallah.
Ee, nasılsın bakalım?
Bomba gibiyim. Ayrıca seni gördüm, keyfim iyice yerine geldi. Bu akşam programın var mı?
Ee, bakın bu akşam...
Oo, var desen de boşuna, çünkü bu gece benimlesin. Seni çok seveceğim bir yere götüreceğim.
Ee, iyi ama...
Bayılacaksın götüreceğim yere. Oo, itiraz mı itiraz kabul etmem. Yoksa kırılırım ha.
E, peki peki, ne içersin?
Ha? Bir kahve rica edeyim.
Bakar mısın?
Hi, I say.
What's the matter with you?
Stop it, Billy. Just that I'm feeling really weird.
Just go to and I'll be there by morning.
I'll be okay. You just take care of yourself.
Efendim? Evet, dinliyorum. İyi, tamam. Zaten ben de hazırlanıyordum. Görüşürüz.
Evet sayın davetliler, sevgili konuklar. Şimdi sizlere bin dokuz yüz seksen beş yılının kış sezonunda giyilecek en güzel giysilerini sunuyoruz. Şimdi alkışlarınızla mankenlerimiz huzurunuzda. Yoksul çocuklar için.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasıl, eğleniyor musunuz?
Sağ ol, otursana.
Bir emrin var mı?
Yok, teşekkür ederim. Sağ ol.
Neşeniz bol olsun.
Ee Ökkeş Bey, istediğiniz oldu işte.
Evet sayın davetliler, Yoksul Çocukları Koruma Derneği için tertip etmiş olduğumuz defile burada sona ermiş bulunuyor. Şimdi açık artırmayı açıyorum. Açık artırmayı kazanacak olan davetlimiz, manken arkadaşımızın üstündeki bu güzel elbiseye sahip olacak. Evet, bir milyonla artırmayı açıyorum.
Ne? Bir milyon mu?
Bu daha başlangıç.
Bir milyon, yok mu artıran?
Güzel bir elbise, gerçekten çok güzel.
Evet, gerçekten güzel.
Evet, yok mu artıran?
Arttırayım mı? Evet, bir milyon yüz bin.
Bir milyon yüz bin veriyorlar, yok mu artıran?
Bir milyon yüz elli bin.
Bir milyon yüz elli bin, evet.
Bir milyon iki yüz bin.
Bir milyon iki yüz bin, yok mu artıran?
Bir milyon üç yüz bin.
Bir milyon üç yüz bin.
Bir milyon altı yüz bin.
Bir milyon altı yüz bin.
Bir milyon sekiz yüz bin.
Evet, bir milyon sekiz yüz bin, yok mu artıran?
İki buçuk milyon.
İki buçuk milyon, evet, yok mu artıran? Üç milyon veriyorlar, yok mu artıran?
Çok heyecanlı, bayağı çekişmeli geçiyor.
Hanım ne dersin, devam edeyim mi artırmaya?
Üç buçuk milyon.
Üç buçuk milyon, evet, yok mu artıran? Evet, baylar bayanlar, üç buçuk milyon veriyorlar. Evet, yok mu artıran, satıyorum.
Sen de artır.
Ne? Bir elbiseye mi vereceğiz bu parayı?
Elbiseye değil, kimsesiz çocuklara vereceğiz. Hadi artır.
Ne diyeyim? Hii.
Beş.
Özür dilerim efendim, anlamadım. Ne beş?
Milyon beş.
Beş milyon! Beş milyon! Satıyorum! Yok mu artıran? Satıyorum, sattım! Beş milyona beyefendi de kaldı.
Kalk. Kalk selamla. Kalk. Buyurun. İşte beş milyon.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yine mertliğini gösterdin Hasan. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Rahatsız etmiyorum ya. Bana kızmadınız zannederim.
Ee, estağfurullah. Ne münasebet.
Sizden özür dilemek istiyorum.
Özür mü? Neden?
Bu gece görevliydim. Görevim de açık arttırmaya katılıp ortalığı kızıştırmaktı. Sizi tuzağa düşürdüm.
Önemli değil. Hayırlı bir iş yaptınız.
Şu halde çok zenginsiniz. Mütevazı ve kızdığını belli etmeyecek kadar da asil. Size kendimi affettirmezsem içim rahat etmez. Sizin için ne yapabilirim?
Bilmem.
O zaman bir fikrim var. Bundan sonra gideceğimiz yerlerde benim misafirim olacaksınız.
Hay hay.